Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir WhatsApp Plus videosu ile yine karşınızdayız. Bu WhatsApp Plus bilindik WhatsApp Plus'lardan çok farklı arkadaşlar. Farklı olan özellikleri nelerdir? E, bu daha sade. Evet, e, mesajların silinmesini engelleyebiliyoruz yine ama temalarımız falan var. Diğer WhatsApp gibi kafa karıştırıcı özellikleri yok arkadaşlar. Daha sade bir WhatsApp. Hani diğer WhatsApp'ların altına gelen yorumlarda bazı arkadaşlar diyordu işte çok kafa karıştırıcı, daha sade olabilirdi falan filan, böyle yazışmalar oluyordu arkadaşlar. Bu WhatsApp Plus ise daha sade, daha e, özelliği az ama gereken özellikleri var arkadaşlar ve sürüm de çok farklı. Çok değişik bir WhatsApp Plus arkadaşlar. Videonun tanıtımına geçeceğiz zaten ama videonun tanıtımına geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videodan haberdar olabilin. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu WhatsApp'a önce ben bir giriş yapayım. Şimdi giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bunda da uçak modu var. Ekranda görüyorsunuz zaten. Orada da uçak modu var. Ama durumlar, aramalar tıpkı normal bir WhatsApp gibi. Ama e, girişte zaten WhatsApp Plus diye yazıyor. Sadece WhatsApp yazmıyor arkadaşlar. WhatsApp Plus diye yazıyor bunda. Buna giriş yaptıktan sonra görüyorsunuz zaten ekranda normal WhatsApp gibi değişen hiçbir şey yok. Peki ayarlarına gelecek olursak ayarlarına nasıl geliyoruz arkadaşlar? Ondan bahsedeyim sizlere. Şimdi gördüğünüz gibi üç noktaya bastıktan sonra, köşedeki üç noktaya bastıktan sonra WhatsApp Plus ayarı var. Ve tekrar başlat WhatsApp Plus. Bir numaraya mesaj gönderin. Yani bunda da var, numaraya mesaj atabiliyorsunuz yine öbür WhatsApp'lar gibi. Mesela diyelim ki WhatsApp Plus ayarları. Bakın arkadaşlar, WhatsApp Plus ayarlarına geldiğimizde gördüğünüz gibi çok sade bir detay var. O kadar diğer WhatsApp Plus'lar gibi aman aman bir detay yok. Zaten sürümü de altta yazıyor. V on kırk sıfır. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim ki en üsttekine bakalım. En üsttekinde ne varmış? Gizlilik ve güvenlik diyor. Tıklayalım. Şimdi bakın gizlilik ve güvenliğe girdiğimiz zaman arkadaşlar bakın son görülmeyi gizleyebiliyoruz. Bunda da aynı. Ve yönlendirmeyi devre dışı bırakabiliyoruz. Bu, e, bunun açıklamasını diğer videolarda yapmıştım ama yine bunda da söyleyeyim. Bu yönlendirmeyi devre dışı bırak. Yani arkadaşlar size birisi resim attığında ve siz o resmi başkasına gönderdiğinizde gönderdiğiniz kişinin e, telefonunda yani WhatsApp'ta iletildi yazısı çıkmıyor bunu açtığınız zaman. Yani siz sanki o resim sizdeymiş de siz başkasına göndermişsiniz gibi oluyor. Yani size başkasından geldiği belli olmuyor. Ve durumları gördüğümü gizle ve silinmeyi önleme durumu diyor. Yani bu da durumları silindiğini şey yapabiliyor arkadaşlar. Bunu açarsınız, yani birisi durumları silerse siz yine görebiliyorsunuz. Mesela silinmeyen mesajlar diğer kişiler için iletileri silemez diyor. Bu da öyle arkadaşlar. Yanıtladıktan sonra mavi keneleri diyor göster diyor. Yani yanıtladıktan sonra siz eğer bir mesaja yanıt verirseniz o karşı tarafa mavi tık oluşuyor. Bu da o arkadaşlar. Burası böyle. Şu an normal WhatsApp Plus'lara yakın. İkinciye gelelim. Evrensel ayarlar diyor. Tıklayalım buraya bir kere. Buraya geldikten sonra diyor ki fotoğrafın en iyi kalitede gönder. Mesela buna bastığımızda arkadaşlar fotoğraf kalitesini karşı tarafa fotoğraf gönderiyorsunuz. Çok net, çok güzel bir fotoğraf gönderebiliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere öncelikle. Ve başka burada ne vardır? En iyi kalitede gönderme durumu diyor. Bunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela medya paylaşım sınırını devre dışı bırak diyor. Medya paylaşım tutarının varsayılanları otuzdur diyor. Bunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Evrensel ayarlarda da bu var. En aşağı çektiğimizde de arkadaşlar en aşağıda da stil ve emojiler var. Buradan WhatsApp, eski WhatsApp sistem emojisi, yani telefonunuzun sistem emojisi neyse size de o şekilde emoji göndereceğiniz zaman o şekilde gözüküyor. Ama eski WhatsApp derseniz artık eski WhatsApp'ın emojileri nasıldı onu bilmiyorum da onu ona göre ayarlıyor. Ve gelelim ana ekrana. Ana ekrana tıkladığımızda bakın arkadaşlar ne kadar sade, hiçbir şey yok. Çevrim içi tost A başvurmayı devre dışı bırak diyor ve zil sesi iletişim diyor. Yani bu kadar. Ana ekrandaki özellik bu. Tabii ki diğer WhatsApp Plus'taki özellikler daha fazla yani. Çok özellikleri var. Ve onun altında tema mağazası. Tema mağazasına tıkladığımızda temalarımız burada açılıyor arkadaşlar. Ve açılan temalarda inanmayacaksınız ama dört bin taneye yakın tema var arkadaşlar burada. dört bin taneye yakın. Yani siz hangisini isterseniz onu indirebiliyorsunuz. Sınırsız. Yani ne ararsanız var burada. Detayları zaten siz e, WhatsApp'a girdiğinizde detayları da daha detaylı incelersiniz. Ben size buradan göstermek amaçlı girdim buraya. Ve zaten ondan sonrası burada ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz kendiniz temayı. Ve renkli telefon. Bu da hani telefon geldiğinde karşı tarafa nasıl açılır? Yani size birisi aradığında gördüğünüz gibi ekranda bu şekilde mi olmasını istersiniz? Bu şekilde mi? Artık bunu galiba bir uygulamaya mı yönlendiriyor bilmiyorum nasıl oluyor ama yani bunlardan herhangi birini indirirseniz size telefon geldiğinde ekrandaki bunlar gibi olur yani arkadaşlar. Açma ekranı bu şekilde olacak.
Burada da bu var. Ve daha sonrasında WhatsApp Plus takipçisi ol hakkında yükseltme WhatsApp Plus diye yazıyor arkadaşlar. Şu anlık WhatsApp Plus bu kadar. En üsttekine de tıklayınca zaten bizi yönlendiriyor arkadaşlar. İnternet sitesine yönlendiriyor. WhatsApp Plus'ımız bu kadar arkadaşlar. Bu da dediğim gibi çok sade ve hani işe yarayan özellikler var mı? Evet var yani. Buradaki görünen özellikler de var. Hani bunları da kullanabilirsiniz. Diğer WhatsApp çok kafanızı karıştırıyorsa bu WhatsApp'ın da sadeliğinden yararlanabilirsiniz ve şunu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köşedeki artı tuşuna bastığımızda bu şekilde bir ekran geliyor gördüğünüz gibi. Bu şekildeki bu ekrandan da siz yine bazı şeyleri mesela buna bastığınızda temalara geçiyor. En üsttekine tıkladığınızda temalara geçiyor arkadaşlar. Ondan sonrasında buradan geri çıkarak onun bir altındakine bastığınızda sizi özelleştirmeye diyor. Yani siz kendi temanızı kendiniz yaratabiliyorsunuz. Arka font falan yani. Tamamen siz kendiniz yapabiliyorsunuz temanızı. Ve onun altındaki telefona da basınca biraz önceki bahsettiğim konu geliyor. Gördüğünüz gibi bunda da uçak modu var. Uçak moduna geçtiğinizde zaten biliyorsunuz uçak modunun ne işe yaradığını diğer WhatsApp'lardan. Videom bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu WhatsApp'ın daha detaylı bir videosunu çekeceğim. Şu anki özellik bu kadar ama bunun yeni versiyonlarını araştırdım, buldum. Şimdilik bunu çektim sizlere hani görün edin diye. Bir sonraki videomda da daha detaylı bir WhatsApp Plus incelemesi gelecek. Şimdilik herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.